Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirin canlarım.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar bugün ekrana başta görmüş olduğunuz gibi A13 Royale Pass'in kademe ödülleri sonunda belli oldu. Artık yeni sezona girmek üzereyiz. Yaklaşık 7-8 günlük bir süremiz kaldı. Bugün bu kademe ödüllerini hep beraber güzel bir şekilde inceleyeceğiz. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız 90-100 like ve daha fazlasını bekliyoruz.
Anlaşıldı hocam.
Aa bak, itfaiyeci seti gibi duruyor. Elinde bir hançer gibi bir şey var. Aynen, kademe 10'da bu geliyor agam, bak güzelmiş ha. Kademe 15'te bir tane uçak deseni kaplamamız var. Kademe 20'de 1. 2. 3. seviye kasklarımız mevcut. Kask güzelmiş. Bu arada kademe 25'te bir tane planörümüz var. Planör o kadar da zaten kullanışlı değil bunlarda. Kademe 30'da bir tane revolver var. Görüntüler tam net değil arkadaşlar. Onların ayarlanmasını bekliyoruz. O haberiniz olsun. Kademe 40'da bir tane daha kadın karaktercimiz var. Bu arada kadın karakter bayağı fazla oldu ha. Oo güzelmiş bu ha. Kadın karakter aga alınır alınır. Güzel karaktermiş bu arada. Bunu almamız lazım. Bu sezonun Royal Pass'ini almamız lazım bu arada gerçekten. Yalnız güzel gidiyoruz şu an bak. Cidden çok güzel gidiyoruz. Kadının hem itfaiyeci seti hem de normal bir tane setçik olarak ayarlamışlar. Güzel. Ben beğendim bu arada. Kademe 50'de abi pompalı yapma kankam. DBS. Oo, DBS ölüm duyurulu bir de. Vay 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 vay. Bizi delirteceksiniz. Biz zaten oyunda kafamızı kaldıramıyoruz bunları görünce. Bir de bunlara ölüm duyurusu mu eklediniz? Kademe 55'te bir tane P98'cimiz mevcut. Bak buna ölüm duyurusu eklenseydi daha güzel olabilirdi. Bence daha güzel olabilirdi öyle bir şey olsaydı. Olsun, o daha güzel, o da güzel. En son iki karakter çok güzel. Kademe 5'te bir tane dans emojimiz var. Bunlar şu an daha belli değil galiba. Hani tam şeylere onlar ayıracak. Kademe 60'ta 1. 2. 3. seviye sırt çantalarımız mevcut. Sırt çantası o kadar beğenmedim. Kademe 65'te süslememiz mevcut. Yani idare eder. Her zaman gibi. Kademe 65'te avatar ve çerçevesi bu şekilde olacak. Yalnız çerçeve güzelmiş. Avatar güzel ama çerçeveyi daha beğendim. Kademe 70'te aa Uaz deseni. Uaz deseni güzel. Uaz deseni cidden çok güzel ama. Bak harbi çok güzel. Tam trenlik modlarına göre ayırmışlar. Oyda şuna bak. Şuna bak. Bayağı güzel ha. Kademe 80'de Smoke var. Smoke da detayları güzel olmuş kanka. Ortasındaki böyle şeylerimiz çok güzel olmuş. Kademe 80'de tekrardan bize bir dans emojisi karşılıyor. Bunlar da belli olacaktır ilerleyen günlerde. Kademe 90'da MK desenimiz mevcut. Ölüm duyurusu olsa çok güzel olur ya. Var mı ölüm duyurusu acaba? Ölüm duyurusu olsaydı çok güzel olurdu ya buna. Çok sağlam olurdu eğer ölüm duyurusu olsaydı. Kademe 100'deki aga sete bak. Çok güzel. Çok güzelsin sen. Aşırı güzelsin. Çok beğendim. Çok beğendim. Çok iyisin. Siz beğendiniz mi? Bunları mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayalım. Ben gerçekten çok beğendim. Sarı sarı saçları seçtiğimiz bizleri karşıladı. Bunlar da zaten biliyorsunuz ki renklerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Artık zaten yeni Royal Pass'lerde bunu biliyorsunuz zaten çok öncesinden de. Ama en hoş olan aga bence turuncu olanı bence çok güzel olur kanka. Kırmızı olan değil de turuncu olanı kullanabiliriz. Yani ben bunu kesinlikle kullanırım. Elit Pass'ler bize de bir tane dans emojimiz daha bize karşılamış oldu arkadaşlar. Bu arada burada bir tane ölüm duyurulu molotof görebiliyorsunuz ve ölüm duyurusu bu şekilde olacak. Güzel. Aa bak bak heykeller. Vay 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 vay. Royal Pass A13'te vay be. Yeni sezon gümbür gümbür geliyor. Zaten yeni güncelleme ayın 7'sinde veya 8'indeydi yanlış hatırlamıyorsam. O civarlarında gelecekti. Royal Pass'te ayın 15'inde 16'sında falan gelir diye düşünüyorum ben. Bonus Pass'lere de baktık. Ayda. Ne? Kadın karakterde bir tane arkada araba vardı. Gördünüz mü? Elinde de mini mi var onun? Mini mi o?
Bir şey söyleyeyim mi? Kasklarımız da çok güzel ama birinci, ikinci, üçüncü seviyesi bunlar bu şekilde ama kadın karakteri bonus pass'i çok iyi. Çok güzel geliyor bonus pass. Oğlum bonus pass'in ilk defa bu kadar güzel olduğunu görüyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada bonus pass'te hem flashbang hem de bomba şeylerimizi de görebiliyorsunuz. Burada bir tane vektörümüz var. Bombasımız gelmiş bonus pass'e. Yani bonus pass olabilir. Klasik Crate'de bir tane kadın karaktercimiz var arkadaşlar. Kadın karakterimiz güzel. Kullanır mıyız? Yani. Neden olmasın? Neden olmasın? Kullanabiliriz yani. Her an her şey olabilir. A13 11'inde geliyormuş. Aa bir dakika. A13 11'inde geliyor galiba. Ayın 11'inde mi geliyor A13? Harbi mi? Öyle bir şey gördük bu arada. PDP'ler de geliyor yeni karakterimiz. Buralarda çok güzel. PDP karakterlerimiz de geliyor. Bunları daha detaylı detaylı göreceğiz zaten arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz. Bunun yakında biz size videoların daha güzel, daha ayrıntılı, daha güzel bir şekilde yapacağız. Premium Crate'de bu gelecek. Yalnız güzel karakterler var ha. Güzel karakterler var. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Bu arada bir M16'mız var. Yani M16'yı çok kullanmıyoruz aslında. Kullananlar varsa onlar için çok güzel olur. Burada yine kasklarımız var. Birinci, ikinci, üçüncü seviye ürünleri var. Güzel. Bunlar da güzel bu arada. Burada bir tane daha premiumumuz bizi mevcut. Başka neler var acaba? Ben onu çok merak ettim. Başka gümür gümür ne var? Burada bir tane hem el bombası hem de çerçevemiz var. El bombası güzel. Çerçeve o kadar beğenmedim. FAMAS upgrade. Ayda. FAMAS. FAMAS'ı çok kullanmıyorum. FAMAS'ı çok kullanmıyorum. O yüzden çok üstüne durmayacak gibi değilim ama ölüm duyurusu güzel olabilir. Yani FAMAS'ı kullananlar için güzel. Çok güzel. Burada bir tane de seçimimiz geliyor ve yanında Smoke da geliyor. Güzel. Smoke da güzel. O kadar kötü değil. Burada yine köpek balığı temalı şöyle hızlı bir şekilde ayrılmış birinci, ikinci, üçüncü seviye kasklarımız mevcut. Burada birinci, ikinci, üçüncü seviyede sırt çantalarımız da geldi. Güzel. Sırt çantaları güzel. Honor Lucky 7. Ooo. Ne? Honor'lar geliyor yine. Bunlar ilerleyen günlerde belli olur herhalde. Bunlar arka teması bu şekilde mi olacak? Arka teması bu şekilde mi olacak? Bu arka tema oyunda yok galiba. Bilen birisi varsa çok güzel olur. Büyük ihtimalle bunlar yok zaten beta'da. Arka plan çok iyi lan. Arka plan var ya. Çok iyi. Creator Spin'de bunlar da gelecek. Oo. Bu da güzelmiş kadın karakter ya. Bu şey bayağı karakter geliyor ha. Bayağı karakter geliyor. Hayda. Sen ne diyorsun? Çok güzel. Aşırı güzel. Acaba Bentley'ler geri gelir mi? Bak şu arkada zaten beta'da görüyorsunuz ya. Olabilir. Neden olmasın? Düşünebiliriz, tartışabiliriz. Her şey olabilir. Tekrardan gelebilirler. Olabilir, olabilir. Yalnız arka teması çok güzel. Bak arka teması lobi içinde olabilir bunlar da. Güzel güzel ya. Güzel. O kadar da kötü değil aslında. Güzel. Tommy Upgrade. Yeni Tommy skin'imiz geliyor arkadaşlar. Tommy aslında çok kullanışlı değil ama böyle zor şartlarda olabilir tabii ki de. Neden kullanılmasın arkadaşlar. Bu da yeni seçtiklerimiz. Ve upgrade'de de görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde Tommy'nin şeyini görebiliyorsunuz. Thompson'ın. Oo güzel. Ölüm duyuru mu? Evet, ölüm duyuru ama şu an ölüm duyurusunu göremiyoruz. Bunu göremediğimiz çoğu şey arkadaşlar ya da pikseller düşük olan hepsinin hepsi beta'dan kaynaklı. Yani yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Yavaş yavaş arabalar yapılıyor. Bunlar çok normal yani. Ama ilerleyen günlerde yani maksimum 3-5 güne 10 litre diye düşünüyorum. O skin. Ne diyorsun? Komutan seti gibi bir şey olmuş bu da var ya. Karıştırmış ya böyle bir şeyi. Garip bir şey olmuş ama Yani 50-50, o kadar da güzel demeyeyim ama güzel diyebiliriz yani. Hepsini böyle karıştırmışlar ya. Yani bilmiyorum, beğendiniz mi açıkçası bunu siz bilmiyorum. Yeni kriter şeyimiz var. Hem sarı hem de maskemiz de burada mevcut. Oğlum şu var ya, oyunun Pepsi de gelse çok güzel olur. Burada yine sırt çantamız mevcut. Aa, sırt çantası güzelmiş. Sırt çantası cidden güzelmiş. Burada yine birinci, ikinci, üçüncü seviye kasklarımız da mevcut. Başka neler var? Oo bak burada yine bir DBS pompalımız var ha. Yeni sezon gerçekten gümbür gümbür geliyor. Ben açıkçası Royal Pass'in o en sondaki kostümü çok beğendim. Sizler bu Royal Pass'i beğendiniz mi ya da bonus Pass'i? Bunları mutlaka yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı ve like atıp zili açmayı unutmayalım. Hoşçakalın. Bay bay.